Merhaba arkadaşlar. Bu sefer kocaman Toybox topu aldım. Harika.
Acele etmeyeceğim.
Şimdi açacaksınız. Ama versem mi vermesem mi?
Ver.
Vermiyorum ya, vazgeçtim. Alın bakalım. Mavi senin, pembe senin.
Ben açmayı biliyorum. Burası.
Ama çok zor açılıyor ya. Deneyin neyse bakalım. Ben de yardım ederim size. Kardeşine de yardım edebilirsin. Ama daha kendininkini açmadın değil mi anneciğim? Şunu aç, bir de kardeşine yardım et.
Burası.
Sen biraz denesene anneciğim.
Ya deniyorum.
Bazı yerleri belki kopartırsın.
Nasıl? Kardeşime yardım edeceğim, dur.
Tamam. Sen de o arada dene oğlum. Bence o çıkar annem, aşağı çek o poşeti. Masal. Öyle uğraşmana gerek yok. Evet, poşetini aşağı çek.
Dur olmaz.
Açılıyorlar. Çok merak ediyoruz ne var içinde.
Ver.
Çöplerinizi kenara koyun, oyuncaklara bakabileyim ben. Aşağı mı attın? <laughs> Neyse, topları sonra.
Sonra ben de atacağım.
Tamam, sen de masanın kenarına koyabilirsin.
Su su
Hadi bakalım. Bak şurada şeyi var. Çizgiler var. Ben de yardım edeyim, dur.
Dur anne dur. Açtım.
Tırnağım da uzun. Açtın mı?
Dur anne. Dur dur bırak bırak.
Bırakayım mı?
Bırak.
Tamam, bıraktım. Aa. Buyurun açın.
İki çocukla uğraşmıyor.
Kenara masanın kenarına atın. Oyuncakları göremeyiz. Tamam, hadi bakalım. Yavaş yavaş.
Şurası çıkarmış.
Öyle mi açılıyor? Bak ablan gibi at biraz. Açıldı. <laughs>
Dur açmasını biliyorum ver.
Tamam. Dur ablan atsın, bak açılıyor o zaman. Ya, işte oldu. Oldu mu? Yine atarak dene. Demin çok güzel yaptın.
Böyle atma.
Evet. Bir daha dene. Açılıyor bak. Bakalım neler çıkacak.
Allah.
Bana geldi. Al bakalım.
Dur dağıtayım. Aha.
Oyuncaklar gelsin. Güzel şeyler çıksın. Al Masal dur.
Allah.
Her şey gidiyor. Al oğlum onu. Ver ben açayım, ver. Ver anneciğim.
Yok yok açıyorum.
Heh. Hadi acele etmeden, tamam mı? Bize de göstererek.
Ben bunu seçtim.
Onu mu seçtin? Bakalım.
Yok ya.
Ne?
Dövme.
Dövme mi?
Bu kız.
Aa, kız dövmesi. Bir yapıştır.
Bu yapıştırdım.
Görelim. Dövmesini.
Çok dikkatli çıkaracağım.
Bakayım. Toybox tasoları çıkmış. Bu ne? Bir kuş. Bu ne? Uzaylı.
Bakayım.
Bir de hamur.
Bakayım olur.
Aa, sana da hamur çıkmış. Evet, iki tane hamurumuz oldu.
Ben de bu. Bakın bu kız ya.
Dövme.
Aa evet, eline yapıştırabilirsin. Oğlum, sendeki o tasonun içinden sadece hamur mu çıktı?
İki tane.
Dövme var.
Kuzey gibi ya.
Kuzey'inki dövmesi. Göster bakayım oğlum.
Taso.
Taso varmış. Evet, taso çıkmış. O ne? Orada bir şey var Kuzey.
Buradakini göremedik.
Durun çocuklar.
Bu ne?
Hamur.
Evet, yine hamur.
Aa!
Hamurlar çok güzel. Aa evet, hamur şekli. Kalıp çıkartıyoruz. Hamur kalıpları çıkmış.
Bana çıkmıştı o.
Çok iyi oluyor.
Çocuklar açar mısın?
Açayım.
Minicik jelibonlar.
Ne o bakayım?
Durun bir açacağım.
Onu ben de
Ay paylaşalım.
Paylaşmasına gerek yok. Sende de var. <laughs> Bakayım sendekiler neler? Nasıl kalıplar? Bir traktör kalıbı.
Dur anne. Sonuncu kaldı bende.
Tamam. Aa, bu ne kalıbı? Hiç anlayamadım bunun ne olduğunu.
Ben biliyorum.
Hiç anlayamadım. Hamurlarımız çoğaldı.
Benimki bitti.
Kalıplarımız, traktör. Senin hepsi açıldı mı?
Evet.
Bir de bu oyuncağın var bak.
Dur.
Bir kutu dolusu oyuncağımızın içine bunları da ekleyeceğiz. Dişlerin acır, dişlerin. Bak bunu açalım.
Benimki kaldı.
Ha, senin bir tane mi kaldı anneciğim?
Ne çıktı?
Ne çıktı?
Yok.
Bu ne? Yine aynı kalıp.
Tabak.
Bakayım. Tabak mı?
Hamur tabağı.
Nasıl yani? Gerçekten mi?
Vallahi tabak çıktı.
Aç bakayım anne. Tabak değildir o ya, başka bir şeydir.
Tabak.
Aa evet, <laughs> evcilik setiymiş. Evcilik setinin tabağı. Onu da açar mısın Masal?
Aa.
Açamadım ben.
Ben açarım. Nereye?
Aç bakalım. Kardeşininkinde ne var? Bakalım dövmene. Oo, çok güzel. Sen yapıştırmadın dövmeni Kuzey. Sen aç bakalım onu. Görelim içinde ne var. Ben de dövmeni açmaya çalışayım.
Ben açmayı biliyorum.
Dövmeyi mi?
Ver bana. Ben de bunlar.
Al bakayım. Sende de bunlar mı var?
Bunlar kız için.
Kız için mi?
Mesela bunlar kız için var.
Önemli değil ya, kız erkeği onların. Dur bakayım, şöyle merdiven çıkmış.
Arkadaşlar çok istiyorum açıyorum.
Bu ne ki ama?
Çocuklar.
Bunun altı nerede? Altı olması lazım. Ne yapacakmışız bu çiçeğe?
Ben biliyorum.
Sanki bundan da daha önce çıkmıştı.
Ama evet.
Aman ah, bakayım.
<laughs>
<laughs> Hadi yapıştır dövmeni Kuzey. Bize gösterirsin.
Evet. Dur bırak.
Bunu da yaparız sonra. Kağıdında gösterir ne olduğunu bakalım.
Dur ben bir makas getireceğim size. O küçük jelibonları
Ha tamam. Anladım. Tamam, göster jelibonları. Bunları buraya takacağız. Bakalım.
önce ben açayım. Kuzey aç bakayım sen de.
İşte böyle bir şeymiş çocuklar. Bunu da buraya takıyoruz herhalde.
Bakın.
Bakalım. Aa, ver bakayım.
<laughs>
Aa.
Bakın.
Hayatımda gördüğüm en küçük jelibon. <laughs> Dur ay, görüntü bozuldu.
Açma.
Çok güzeller. Onlar ne küçükler öyle ya. <laughs>
Aç.
Olur.
Evet, tabii ki temiz anneciğim. Hepsi bitti mi? Açtık mı? Bakalım şöyle bir gezinelim. Evet, her şeyi açmışız. O zaman arkadaşlara.
Aa, bunu açmadık.
Neyi o?
Bunu.
Gerçekten mi? İçinde bir şey mi var onun hala? Aç bakalım. Bence açılmış kapanmış o. <laughs> Sen bizi mi kandırdın Kuzey?
Evet.
Hadi hoşçakalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hmm.
Yeni videolarda görüşürüz.